Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ömer'in kanalındayız. Ömer'in kanalındayız. 52 abone, 228 video. Burada bundan abone olmayı şu kanala yazarak çıkabilir. Şimdi videolara gelelim. Bu futbol adasını yapacağız. Şimdi izleyeceğiz, puanlayacağız. Yani yorumlayacağız. Beğenilmiş biraz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol adası
Arkadaşlar bunun tipi ne ya? Bunun tipi ne ya? Arkadaşlar bunun o anne ne yapıyorsun? Bunun tipi ne ya? Arkadaşlar ben varım ha şuradayım arkadaşlar.
çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet, yeni seri başlattık.
Selamünaleyküm.
Çevrem böyle değil arkadaşlar.
Ya birinci bölümü çektik ama böyle şey olduğu için, böyle tek, tek fotoğraf gibi göründüğü için olmadı.
Arkadaşlar burada da biz video dışı kasıldık biraz. Öyle size söyleyeyim onu.
Ne yaptıklarımızı anlatalım. İlk önce biz böyle birinci gün böyle bir yer açtık böyle işte buraya yer yaptık falan.
İlk evimiz arkadaşlar. Burası arkadaşlar ilk evimiz. Şu arkadaşlar iskelet benim. Şurası benim, şurası benim evim. Şu arkası Ömer'in evi.
İlk kapımız, ilk evimiz.
Yatak falan yaptık. İlk evimiz. Sonra unutmayalım diye yaratıcılıktan Türk bayrağı yaptık. Yani böyle şey yani. O yüzden yani kızmazsanız herhalde Türk bayrağı yaptığımız için.
Tabi bu demek istiyor ki arkadaşlar yani şey yeri belli etmek için, yeri belli etmek için olmasa ya, yeri belli etmek için olmasa tamam diyeceğim de yeri belli etmek için yaptık onu. Ben yapmadım da Ömer yaptı. Biraz su içeyim. Ah, çok şükür yani. <laughs> Devam edelim.
Kızan da Türk değildir artık.
Hem biraz daha açayım, telif gelmez
İşte sonra bu evi yaptık böyle.
Bu evi yaptık.
Ömer'in atı
Şimdi arkadaşlar bu evi yine çekmiştik bölüm. Çekmiştik bölüm çekmiştik. Burada yaptık.
nerede lan?
Tavuk getirdik.
Tavuklar neyse, şu tavuk benim arkadaşlar. Şu tavuk da çiftleşti ama Ömer tavuktu ama çiftleştirdi. Böyle bir tavuk yaptık.
Ömer'in atı nerede? Ömer'in atı nerede?
Benim atım nerede lan harbiden?
Aş, oğlum atın nereye kaçmış?
Ömer'in atı
Benim atım var. Bir de arkadaşlar ben at yapmıştım.
şey adım ne yaptım?
At yapmıştım diyor.
Benim adım
Ya bırak atımı.
Kaç.
neden benim adım Messi 2008?
Gel lan buraya.
Allahümme salli.
Neden Messi 2008?
Ben nedir? Ay öldürme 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 o benim atı ha.
Arkadaşlar burada çıldırıyorum. Neden çıldırıyorum? Çünkü o at benim olmasını istemiştim. Sonra atı öldürdüm. Neden öldürdüm? Çünkü esneyim biraz. Çünkü o atın gücü çok kötüydü. Çok kötüydü.
Atımı bırak lan o zaman.
Hatta tavuk çiftleştirdi.
Öldürme.
Görünüyor.
Arkadaşlar benim kostümümü gösterir misin?
Bu da şey iğrenç
Mükemmel.
İğrenç.
Kesinlikle mükemmel.
İğrenç diyor işte. Abi nasıl iğrenç ya? Mükemmel kostüm var. İskelet kostüm var işte.
Şimdi biz bu bölümde madene ineceğiz.
Hayvan gel.
45 dakika.
Gel.
Şuraya
Şurada bir at var.
şöyle.
Doğruyu duymak istiyor musun madem?
Ben diyorum ki alt tarafı bir elma yedik beraber. İstiyor musun madem? Al işte o şarkı. Ömerin şarkı. Tarafı bir elma yedik beraber.
Doğruyu duymak istiyorum. Bu ne ya bu? Tövbe de başlar. İstiyormuşsun.
Şimdi
Arkadaşlar burada yeni adının adı futbol odası.
Evet, futbol adası. Bir tane bölüm çekmiştik zaten, söyledim.
Ben bu
Evimiz de güzel bence ya. Yeni başlangıç evi gibi.
şimdi ben maden bölümünü açayım.
Oğlum yeter artık, sevsene
Maden bölümünü açayım. Arkadaşlar maden bölümünü açayım şöyle maden bölümünü.
beni abi diyor ya.
3 dakika olmuş.
Demir. Bakalım bir tane mi çıkar ya burada? Bir tane çıktı ya. Burada lav var, gelin. Papala karışık.
Ben olsam şu meşaleyi şu sol kolumu alırdım.
Ben soldan sağ mı sol mu? Ben sağdan gitmiştim ya. Sol mu sağ sol.
Elma yedik beraber.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bir Kerem'in yanına gidip gelemeyeceğim çünkü tahta kazmam var.
Maden.
Odunum yok.
Lan bu su ne? Şifa suyu, şifa şifa.
Şifalı su işte.
Kanka sadece bu seferlik seyirci modundan gelsem olur mu?
Ana lan su kanka suyu.
Sadece bu seferlik.
Oğlum turkuaz su var lan. Turkuaz.
Neredesin?
Su aşağı in biraz. Su aşağı lan. Oğlum su açık böyle ya, turkuaz gibi.
Tamam. Tamam da.
Arkadaşlar özür dilerim ama sadece bu seferlik iniyorum. Başka
Ya burada lav var. Buraya gelmem.
neresi, hangisi şifalı su?
Selamünaleyküm.
Nerede şifalı su?
Bak gel.
Abi
Bak gel gel gel, işte şifalısı var, gel şifalısı.
videoları kısa olacak.
Şifa su neredeydi ya? Şuradaydı galiba.
Ya meşale koyar ya.
Bu tarafta mıydı?
İnsan meşale koyar ya.
Adam şifalı suyun yerini unut.
Şu görüntüye bakın
Bir dakika döndük geri geldik. Bir dakika dur, neredeydi lan?
Ya bir buçuk kalbim var.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.